Bu az önce bahsettiğiniz yasa var ya, bu işte mesire alanlarının, kıyıların yapılması olayı, imara açılması durumu.
İmar açılması.
Aslında uzmanlar diyorlar ki 10-15 yıl hiçbir şey yapılmadan bırakılsa o ormanlar, yanmış ormanlar, doğa kendini canlandırır. Başlar tekrar yaşamaya.
Biraz da desteklenirse eğer,
Tabii ki başlar yaşamaya tekrar. Ama acaba öyle desteklenerek tutulacak mı olduğu gibi o ormanlar?
onu bilmiyoruz ama şu çok açık. Türkiye buna bir daha izin vermeyecek. Türkiye böyle bir Vehhabi Selefi iktidarına, kendi ülkesini yağmalayan böyle bir iktidara bir daha izin vermeyecek. Burası açık. Burası çok açık. Muhalefet bu bilinç ve bu duyguyla hareket etmeli. Muhalefet görmeli ki gücünü tarihten alıyor. Gücünü bu toplumun tarihsel birikiminden, insanlığın ilerici birikiminden alıyor ve buna kesinlikle prim vermemelidir. Tıpkı Kanal İstanbul gibi ilan edilmelidir. Yanan alanlarda yapılaşmaya izin verilmeyeceği, bir çivi çakılırsa bile onun söküleceği şimdiden, şimdiden ilan edilmelidir. Şimdi Bodrum'da bakıyorsunuz, Titanic Otel diye bir otel var, ucube. Yani evet, yanmış alana olduğu gibi yok buraya tek bir çivi çaktırmayacağız dediler.
2006'da yanmıştı orası.
Yanan alan kadar bölgeye oteli yaptılar.
Evet, otel yapıldı.
Şimdi onun çevresinde bir yangın daha çıktı ve her otel tahliye edildi.
Tabii tahliye edildi otel.
Otelin tahliye yolu yok. Denizden tahliye edildi.
Evet.
Fakat her nedense otelin duvarlarının dibinde yangın durdu. Şimdi herkes şimdi merakla soruyor Bodrum'da. Acaba o otelin çevresindeki yanan alana doğru bu otel genişleyecek mi? Sosyal tesisleri, restoranları, barları vesaire. Şimdi bir rezaletle karşı karşıyayız. Dünyada hiçbir millet kendi ülkesini yağmalamaz. Bunun bir istisnası galiba Türkiye. Millet demiyorum, bunların milletin bir parçası. İktidarla işbirliği içinde, iktidarla bir tür rüşvet ilişkisi içinde, al gülüm ver gülüm ilişkisi içinde. Ben oyumu vereyim sen bana bu imtiyazı sağla ilişkisi içinde tam bir ahlaksızlık denizinde bulunuyoruz. Bu mesele bir bitiştir, tükeniştir, çürümedir. Ve bu ülkenin yeniden bir dirilişe, atılıma, aydınlanmaya ihtiyacı var. Bu yangın belki de bunu tetikledi. Ben pazar günü Bir Gün Gazetesi'nde yazdığım yazıda bu iktidar her an aniden çökebilir derken bunu anlatmaya çalışıyordum. Öyle abuk subuk şeyler var ki ortada. Yani şöyle söylentiler varmış mesela Marmaris'te. Bu ormanları, ya bunu bana aktaran da bir profesör arkadaşım. Yani uluslararası üniversitelerde ders veren bir arkadaşım.
Hı hı.
Yani Merdan, inanamıyorum ama yani şaşırdık hakikaten. Hangi cephede mücadele edeceğiz ama şöyle bir söylenti var. CHP ile HDP el ele vermiş. Hükümeti zor durumda bırakmak için bu ormanları yakmış.
İbrahim Karagül bunu yazdı işte de sildi sonra.
Evet. Evet, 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 evet.
Eski Yeni Şafak Genel Yayın Yönetmeni.
Yeni Şafak'ın, o Kanal 24'ün bunların hepsinde var.
Pek çok yerde görev almış bir isim.
Şimdi bunu güya oradaki söylentiler dedikodu şeklinde yazdı. Giderek buraya doğru taşıyacaklar. Durum şu. Durum şu.
Çok tipik bir AKP fırsatçılığıyla karşı karşıyayız. AKP felaketleri kendisi için bir fırsata dönüştürmeye çalışır. Bu tablo, bu yangınlar AKP iktidarının zaafını, yönetme yeteneğini yitirdiğini, artık Türkiye'nin önünde bir engel oluşturmaya başladığını gösterdiği için, başladığında değil, çoktan beri bir engel oluşturduğunu gösterdiği, açığa çıkardığı için, yani insanlar kralın çıplak olduğunu gördükleri için bu neydi bu arkadaşın adı? Karagül.
İbrahim.
Evet, İbrahim Karagül gibi güya gazetecilerin yalan, provokasyon ve iftiraya dayalı bir takım yazıları, dedikoduları ve provokatif girişimleri sonucu hükümetin lehine çevrilmeye çalışılıyor. Bu bir kara <clears throat> propaganda. Bu işte Goebbels taktiğidir. Bu bir Nazi taktiğidir. Bu bir faşist propaganda taktiğidir. Yalan söylersiniz, büyük bir yalan söylersiniz, daha büyük bir yalan söylersiniz. İnsanlar da ya bu kadar da olmaz ya, bu da yalan olmaz diye bir süre sonra ona inanmaya başlarlar. Bu taktiği gidiyorlar ama geçmiş olsun, ona inanacak hiç kimse yok.
Ben de onu soracaktım. Bu oyun tutar mı tekrar diyecektim.
Ona inanacak hiç kimse yok ama şöyle bir tehlike var. Bu dedikoduların asıl nedeni şu. Bunu açıklamak istiyorum. Esas olarak Millet İttifakı'nı parçalamayı düşünüyorlar. Millet İttifakı CHP, İYİ Parti ve örtük olarak HDP'nin verdiği destek ve Saadet Partisi'nden oluşuyor. Şimdi HDP hep bunun dışında tutulmaya çalışıldı. Evet, resmen HDP Millet İttifakı'nda yok. Ama çok açık ki birçok yerde, büyük şehirlerde, özellikle yerel seçimlerde HDP'li seçmen gitti ve kendi iradesiyle, özgür iradesiyle tercihini kullandı. Öyle bir hale getirmeye çalışıyorlar ki Türkiye bir seçime doğru giderken. Örneğin CHP'nin Batı Anadolu'daki, Ege ve Akdeniz'deki seçmenlerini, yani ulusal duyarlılığı yüksek seçmenini, İYİ Parti'yi HDP ile hiçbir temas kuramaz hale getirmeye çalışıyorlar. Bu yangınları Kürtler çıkarttı yalanının nedeni bu. Farkına varmasını istiyorum kamuoyunun, CHP yönetiminin, HDP yönetiminin ve İYİ Parti yönetiminin ve bu ülkedeki muhalefette yer alan herkesin farkına varması gereken olgu şudur. Bu yangını Kürtler çıkarttığı girişimi Millet İttifakı'nı dinamitlemektir, yakmaktır. Yangını Millet İttifakı'nın merkezine taşıma çabasıdır. Biz o yüzden dün işte eş genel başkan Mithat Sancar'ı çıkararak bütün bu iddiaların karşısında bu partinin, HDP'nin ne düşündüğünü, bütün bu iddialar karşısında ne söyleyeceklerini kamuoyuyla paylaşmasını istedik ve iyi bir yayıncılık örneği verdik diye düşünüyorum.
Mithat Sancar'la. Ne anlaşıldı Sayın Sancar'ın söylediklerinden?
Bence Sayın Sancar'ın yayınından çıkartılması gereken sonuç şu. Şunu çok net bir şekilde söyledi.
Bu ormanları eğer yakmak bir sabotaj söz konusuysa bu sabotajı kim yaparsa yapsın biz onu lanetliyoruz dedi. Kim yapmış olursa olsun. Ama bu yangınları Kürtlerin çıkardığına ilişkin dedikodu bir faşist propagandadır. Bir iktidar propagandasıdır. Bir ırkçı propagandadır. Ve bu ülkenin yurttaşları olan Kürtler üzerinden bu ülkenin demokrasi mücadelesini etkisizleştirmek, kötürümleştirmek ve o bu kavramı kullanmadı ama esas olarak da Millet İttifakı'nı çökertmektir dedi. Söylediği şey bu. O bakımdan ben Sayın Kılıçdaroğlu'nun da bu konuyu çok bilincinde olduğunu, bilince çıkarmış ve çok etkili bir şekilde bu sürece müdahale ettiğini düşünüyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nde bunu yaptığını düşünüyorum ama bölgede halk arasında inanılmaz bir söylenti var. Bunu neredeyse Kürtlerin yaktığı konusunda hemen herkes hemfikir.
Bir şekilde yayılıyor.
Yani yazımda da belirttiğim gibi ya uzaylılar geldi, yangını söndürecek deseler inanacak insanlar. Ya Türkiye'yi bir toparlayacak deseler inanacak insanlar. Bu ölçüde gerçeklikten kopmuş vaziyetteler. Çünkü tepkileri büyük. Yani duyguları akıllarının önüne geçmiş durumda insanların. Kayıpları büyük, yaşam alanları yok oldu. O bakımdan kendi yaşam alanlarını yok etmek istediğini düşündüğü insanlara karşı da onları yok etmeye yönelik son derece saldırgan bir tutum takınabiliyorlar. Biliyorsunuz yangın söndürmeye iki oğlunu gönderiyor. Güneydoğulu bir yurttaşımız, gidin yardım edin, ormanlarımız yanıyor diye çocukları linç etmekten jandarma zor kurtarıyor. Yangın söndürmeye giden iki yurttaşımız.
Çok acayip şeyler yaşıyoruz gerçekten.
Şimdi bu duygu, bu ruh hali sağlıklı bir ruh hali değil. Toplumun ruhunu bozdular. Yani ruh sağlığını bozdular daha doğrusu. Tam bir ne diyelim toplumsal bir panik atak durumu söz konusu. Bir gelecek kaygısı, bir tedirginlik, bir korku, kaynağı belirsiz bir korku, bir endişe hali var, bir toplumsal anksiyete hali var.
Hı hı.
Yani ve giderek toplum şizoid bir yarılmaya, toplumun ruhu böyle iki kişilikli, iki kimlikli bir hal almaya başlıyor. Aklı başında insanlara bakıyorsunuz bir süre sonra vahşi bir saldırgana dönüşebiliyor. Yani ortalığı yakıp yıkabilecek bir insana dönüşebiliyor. Yani iki tane Kürt yurttaşımız yangını söndürmeye gelmiş, sormadan, sorgulamadan sadece aksanı nedeniyle linç edilebilir mi?
Tabii. Olacak şey değil tabii.
Dolayısıyla bunların hiçbirisi Türkiye'nin birliğine, bütünlüğüne, kardeşliğine ve geleceğine katkıda bulunmuyor. Bölücü saldırılardır bunlar.
Şimdi
Bölücü saldırganlıklardır. Ama buna ilişkin bir şey daha söyleyeceğim. Peki bir sabotaj ihtimali yok mu? Olabilir.
Olabilir. Bunu polis araştıracak ve ortaya çıkaracak. Ben Süleyman Soylu'nun yaptığı son açıklamayı son derece serin kanlı ve sağduyulu buluyorum.
Şimdi onu okuyacaktım işte.
Ve kendisini kutluyorum. Buyurun okuyun. Ben de
Diyor ki biz her insanın olduğu gibi her ağacın, her hayvanın, her börtü böceğin hayat hakkını son nefesimize kadar koruruz. Buradan gidiyor. İstismar edenlerin, toplum vicdanını istismar edenlerin oyunlarına gelmeyiz. Dezenformasyonla, yalan haberlerle toplumun moral durumunu bozmak isteyenler amaçlarına kavuşamayacaklardır. Orman yangınları üzerinden kardeşliğimizi hedef alarak daha büyük yangınları tutuşturmak isteyenleri tanıyoruz. Gün kaos isteyen, gerilim isteyen, kavga ve şiddet isteyenlerin emellerini boşa çıkaracak 85 milyon vatandaşımızın birlik ve beraberlik günüdür. Bütün yangınları birlik ve beraberlik ruhuyla söndüreceğiz ve inşallah sonsuza kadar bir olacağız demiş.
tamam.
Dün yaptı hem de bu açıklamayı.
Ben kutluyorum. Ben kutluyorum. Dünkü açıklaması bu, bugünkü değil.
Hı hı.
Şimdi o zaman Süleyman Soylu'nun, Sayın İçişleri Bakanı'nın kendi yakın çevresine dikkatli bir biçimde bakması gerekiyor. Yandaş medyaya dikkatli bir biçimde bakması gerekiyor ve onların hakkında suç duyurusunda bulunması gerekiyor. İlk günden beri bunları Kürtlerin, PKK'nın çıkarttığı, HDP'lilerin bu yangını çıkarttığı, İbrahim Karagül işte, CHP ve HDP'nin beraber hükümeti zor duruma düşürmek için bu yangınları çıkarttığını ya da teşvik ettiğini ya da azmettirdiğini, evet azmettirdiğini söylemek, beraber hareket ettiklerini söylemek, işte biraz önce Süleyman Soylu'nun söylediği o kardeşlik kültürünü yok etmek, daha büyük bir yangına dönüştürmek, Türkiye'yi kan gölüne çevirmek anlayışıdır.
Evet. Evet. Beraber hareket ettiğini söylüyor. Evet, evet.
Toplumu kin ve düşmanlığa, toplumun bir kesimini diğer kesimlerine karşı kin ve düşmanlığa tahrik etmekten dolayı haklarında işlem başlatmalıdır.